Şii inancına göre Hazreti Mehdi ne ölmüştür ne de görünürdür. Büyük gaybet denilen dönemdedir. İşte onun bir gün geri dönüp adaleti sağlayacağına inanan İranlılar için her salı gecesi bu cami adeta başka bir boyuta bürünüyor. Binlerce insan, kadın erkek, genç yaşlı, ellerinde kağıtlar ve kalemlerle Camkaran Camii'ne gelip sessizce oturuyorlar. Her biri görünmeyen bir muhataba mektuplar yazıyorlar. Yani Hazreti Mehdi'ye. Kimisi içini döküyor, kimisi çocuğu için, sağlığı için, ülkenin huzuru için dualarını Hazreti Mehdi'ye teslim etmek üzere bu mektuplara yazıyorlar. Ve hepsinin sonunda aynı cümle var. Geri dön, artık gel. Yazılan mektuplar cami avlusundaki özel bir kuyunun içine bırakılıyor. Bu kuyu sıradan bir taş yığını değil. İnanışa göre bu kuyudan gönderilen mektuplar gayb alemine ulaşıyor. Kimileri meleklerin bu mektupları Hazreti Mehdi'ye ulaştırdığına inanırken, kimilerine göre ise Hazreti Mehdi aramızda ve her salı gecesi buraya gelip kuyunun başında durarak sessizce mektupları okuyor. O gece Camkaran'da hava farklı. Kalabalıklar sessizce ağlıyor. İranlılar Hazreti Mehdi'nin yeniden çıkışının bu mektuplar sayesinde hızlanacağına inanıyor. Kimilerine göre o çıkış yakın.